S S B Başkanı İsmail Demir duyurdu, Milli Muharip Uçak hangardan çıktı. Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir, Milli Muharip Uçak'ın hangardan çıktığını açıkladı. Demir paylaşımında, uçağımız bugün pistin başında, ifadelerini kullandı. Türk savunma sanayisi, gün geçtikçe gelişmeye devam ediyor. Türk mühendisler yerli ve milli bir savunma sanayisi için yeni projeler hayata geçirmeyi sürdürüyor. Mühendisler hummalı çalışmalarını sürdürürken Türk savunma sistemleri dünyanın takip ettiği konuların başında geliyor. Dosta güven, düşmana korku veren savunma sanayisinde başarılı adımlar atılırken Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir yeni bir paylaşım yaptı. on sekiz Mart Çanakkale Şehitleri Anma Günü'nü yapılan paylaşım vatandaşların göğsünü kabarttı. on sekiz Mart'ta hangardan çıkaracağız demiştik. S S B Başkanı İsmail Demir, sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada şu ifadeleri kullandı: Şehitlerimizin aziz hatırasına. Milli Muharip uçakımızı on sekiz Mart'ta hangardan çıkaracağız demiştik.